Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de çok iyiyiz efendim. Bugün hanımlar yok galiba. <laughs> Hemen onu soralım.
Çalışıyor sette.
Çalışıyor sette.
Evet.
Bugün siz geldiniz, Afife'deyiz. Neler söyleyeceksiniz bugün için efendim?
Vallahi heyecanlıyız. Ee, çok sevgili arkadaşlarım çok uzun zamandır çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Serdar yönetmenim aynı şekilde zaten ayarlama Su, Necip, Demet.
Hı hı.
Ee, heyecanlıyız Afife Jale. Arkadaşlarımıza destek olmaya geldim.
E, anonim. Hemen onu da soralım aslında.
Anonim.
<laughs>
Anonim güzel oldu galiba. Bakalım. Ee, sanıyorum yakında çıkacak.
Hı hı.
Vallahi tarihini bilmiyorum. Ama bir beş bölüm çektik. Ee, bakalım neler olacak.
Dostlar bir arada olunca da kötü bir şey çıkmaz herhalde Ali Bey'le birlikte olunca da.
Ya umarız yani biz çok severek çalıştık. Vallahi çok özlemiştik birbirimizi de.
Hı hı.
E, tabii ki de böyle iyi bir şey yapmak için bir araya geldik.
Hı hı.
Umarız güzel olur.
Peki efendim, hemen soralım. on dokuz Eylül doğru mu artık, tarih doğru mu?
Evleniyoruz abi, evleniyoruz. Oldu, evet oldu. <laughs> Doğru.
<laughs> Neden Eylül'ü tercih ettiniz? Genelde yaz aylarında olurdu ama tam setlerde başlamışken siz on dokuz Eylül'ü tercih ettiniz.
Ya bizim ikimiz de aynı anda çalıştığımız için ben bir tur Türkiye turnesi yaptım.
Evet.
Meriç çalışıyordu.
Hı hı.
Eylül ayı ikimiz için de bir hafta boşluğumuz vardı. O haftaya sıkıştırdık sonunda.
Etiler'de mi olacak?
Etiler'de olacak.
<laughs> O zaman on dokuz Eylül'de görüşmek üzere diyelim efendim.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun sevgili.
İyi akşamlar. Öyle mi çıkayım?